Selamlar. Bugün tekrardan Tupac Roleplay'deyiz. Lakin Tupac Hard değil Medium. Onu söyleyeyim. Tupac Roleplay Medium sesli diyor. Burada efsane bir rol var. Yanımda bugün Emre ve Emre var. Ama ikisi de Emre olduğu için şöyle söyleyeyim. Biri oyun makinesi Emre, diğeri Emre Altınbaş. Onların kanallarını da açıklama kısmında göreceksiniz. Hadi şimdi hiç bekletmeden videoya geçelim. Bundan anasını sattığımın yerinde var ya. Bir araba alacağım bugün. Öf, ananı avradını sik. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun orada pislik?
Ula, ula ne bakıyorsun lan?
Oğlum kapat lan sikimi ki amına.
La ne yapıyorsun ki buradan?
Sen ne yapıyorsun birader burada?
Birader lazımlığa işiyoruz.
Lazımlık dedim, benim arabam yalnız.
Ula adam ağzından ezan okuyor la.
Helal. Ya kardeşim benim arabama yapıyorsun onu ya.
Arabana yapmıyor, görmüyor musun lazımlığı?
La başlarım lazım lan, siktir git lan.
Ula kavga etmiyorsun lan.
La.
Ha ben bak orayı işledim tertemiz.
Şu an çok ayıp. Çok ayıp.
He lan ben aşağı bakmadım ya.
Bak kardeşim, Allah Allah, sen hep malafata bakıyorsun.
Lan haklısın lan. Hadi seni anladım. Bak senle o ne yapıyor orada? Sen orada ne yapıyorsun?
Egzoz dumanı çekiyorum manyak.
Ula kafa yapıyor lan.
Bundan ne al- <laughs>
Yalnız bir şey söylemiyor bak.
Ula kafa yaptı lan.
He.
Harbi kaç oktav bu?
Ya bizde kalsın ya. Boş versene oğlum.
Ula benzin mi lan bu? Ha.
Neyse neyse hadi binin, araba alacağım, beraber gidelim bari. Dur abi hemen şuradan kapı kontrol.
Bagajı kapatmadan bin e, tamam mı?
Aa.
Emre.
Da açılmıyor ama.
Sesler farklıymış lan. Kapı kontrolü.
La bagajı niye kapatmıyorsun lan?
Kapattım ya oğlum.
O, o işten kapatmalı.
Ee, o ne hatırlı?
Ezberçiyim ben, tamam.
Şu şeyini bağla, şeyini, kemerini bağla. Bak bugün bütün yastık altı paramı biriktirdim, tamam mı? Kendime efsane bir araba alacağım. Göreceğiniz.
E, Bana almayacağım mı la?
Sana mı? El arabası alırım.
He.
El arabası istiyorsan no problem.
Vay be. Adana'dan buraya o yüzden mi geldik lan?
Şu an bulunduğumuz, şu an bu araç kimin kardeş?
Bu araç benim eski arabam.
Tamam, bu da artık benim o zaman.
Hayda, bu galerici neredeydi ama? Hele'nin bakayım ya, ben şekil yapacağım. Hani bir tane dayı var ya böyle mekanı kaydırarak geliyor. Lan kapıyı kilitledik. <laughs> Bu kim lan?
Baylar.
Nasıl çalışıyorsun?
Selamünaleyküm dayı.
Ula başka nasıl sesleneceğim lan?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ya burada? Böyle amına koyayım. Göt mü oldunuz?
Ne? Ne?
Ha bu bana benziyor.
Ne oluyor burada? Ya bilmiyorum, orada oturuyorsunuz öyle amına koyayım. Araba mı çizeceksiniz? Ne yapacaksınız?
Oğlum delidir amına.
Deli galiba.
Lan bilmiyorum, şş, bak hele. Araba alacağım. Buraya geldim. Buranın patronu matronu bir şey yok mudur?
Ha ben söyle birimiz sıkıntı var.
He yok Bremen, sıkıntı yoktur. Biz araba alacaktık.
Ezberçime bize bir araçları göster la.
He.
Alın içeri buna bir Antep yapalım.
<laughs> Antep nedir lo?
Abi dürüm istemiyorum, dürüm istemiyorum la. Araç istiyorum.
Dürüm değil. Şş, hey.
Ben mi
Ha.
Dürüm istemiyor.
çalmadım?
Araba alacaktık meleleş meleleş.
Adam ezber çime deyince arabalar bunlardır işte biriyim. Ha bak beğen seç.
Ha, fiyat nedir?
Daha önce bir araba beğen sonra fiyatı veriyor.
Ya senin Allah'ına kurban ya. Ben ama burada Passat'la kalacağım.
Ha bu ha bunların şeyi nerededir la?
Şivele dalga geçme oğlum.
Şş, bana bak. Ha bunların ha bunların elektarları nerede elektarlar?
Ha biriyim söyle. Koltuğun altında kalık ben ara.
<laughs> Ya bir siktir git ya.
Ha tamam.
He, nasıl yapacak şimdi? Şş, bu araba nasıl gülüm?
Siz daha beğenirsiniz.
He, hele şunu bir çalıştır
Ha.
Oo.
bakayım, ben bir deneyeceğim bunu. Bunu bir çalıştır.
Ha bu püsütler, ha bu püsütler fena.
Hele bu pasut, pasut masut bir şeyler diyorlar buna amına koyayım.
Hadi çekil. Hala çekil.
Neymiş bu? Pasot.
O ne amına.
La bu peşto la peşto bu.
Bir marş ver bakayım, marş ver ben bakayım, çekil, çekil.
Bunun adı peşto peşto.
Ulan ma- mazot mu?
Passat Passat.
Ha bir gaz ver.
Ulan oğlum çekilin arabanın önünde, arabaya kırdı amına koyayım.
<laughs> La amına koyayım, alacağımın arabanın
La bagajı kırdı la.
Almıyoruz, almıyoruz kardeş, koy
bagajı.
Araba gitti ama.
koy koy almıyoruz, almıyoruz bunu.
Ha.
Sen bunu koy kardeş.
Ulan oğlum ne almışsın yapar o sen sen.
Buna kardeş yani iki şuraya vurdun şuna bak kabı düştü. Bagaj düştü neyse.
Ya amına koyayım ya.
Yedek bagaj var içeride.
Yok sürtü sürtü.
Bir pesto marka araba alacağız amına koyayım. Onun da içine sıçtınız kardeş.
Ya ismini bilmiyor, araba almaya çalışıyor.
Birader bak hele, bak hele bana bak, gel buraya gel buraya. Sen buna kaç istiyorsun şimdi buna?
Ha gel.
Patron ne diyor?
Abi ne diyorsun? Ha Range Rover.
Buna he buna buna.
Tamam Range Rover'dir işte o.
He.
Herhalde pahalı.
He kardeş kaç istiyorsun?
Valla Bremen. Bu bir milyon iki yüz elli.
Ya sen ne konuşuyorsun oğlum? Ne bir milyon iki yüz elli amına koyayım bunu? Ne seder onu?
Sanki biz.
Tamam biz tamam tamam biz onu iki yüze bağlarız. Çalıştır bakayım sen onu.
Hele abi çalıştır hele dur.
Yarağını bağlarsın da çalıştırayım.
Bir çalıştır sen, biz onu bağlarız, sen çalıştır.
Lan Rüzgar nerede?
Bağlarsın hayır.
Aha ne yapıyordu?
Ben bağlarım onu, sen çalıştır.
Rüzgar Barak'ta sağ elini kolyesini tutar aracı çizmeye başlar. Hele abi arabalar da güzelmiş amına koyayım.
Hala arabanın önüne çek.
La oğlum ne yapıyorsun amına koyayım, arabanın içine sıçtın.
Oh.
Neyse dur dur.
Dur dur. Oh.
Hele bakayım şuna.
Oğlum arabayla elleme oğlum.
Nasıl kardeş? Şive kayıyor.
Atlayın bakın araba.
Hele Rüzgar gel hele kardeş bir bak şuna amına koyayım.
Ha geleyim geleyim.
Hele.
Oğlum Erkan, ben burada bekleyin.
La bu o- otomatik açılmıyor mu la bu kapı?
Patron burada.
Ya sen açacaksın.
Bir gaz ver bakayım ne?
Nasıl?
La dur.
Ee.
Arabalara bakalım gel. Bir eksiği var mı?
Hele şu kemerlerinizi bağlayın amına koyayım.
Oo bir şey diyeceğim la, burada televizyon var la.
Helal. Bu gavur işi yapıyor amına koyayım baksana.
Vallahi manyak yapmışlar ha.
Aha.
Tipini sikeyim o neydi ya.
Aha Arka Sokaklar sekiz yüzüncü bölüm ha.
Helal o dizi de bitmedi amına koyayım.
Hala bitmedi ya ula Erbir içime.
Şunun tipe baksana amına koyayım. <laughs>
Primi siz güldür güldür de çalışıyorsunuz.
Ya kardeş çalışmıyoruz.
Ha.
Hele bu arabanın sonu kaçtır bana onu söyle, ben korkuyorum fazla basma.
Şimdi bu en fazla kaç basabilirsen iki yüz yirmi beş kilometre.
Ee, nasıl?
Ben nasıl amına koyayım iki yüz kırk beş kilometre işte.
Sana demiyorum amına koyayım ya, arkadaşıma diyorum.
Ha. Ha.
Nasıl baba?
Vallahi ne bileyim ya.
Güzel güzel.
Alınır mı yani?
Hele yarrağımı.
iki yüze bağlar ha.
Benim pek benim pek içim ısınmadı gibi.
Ne iki yüz oğlum? iki yüze sen tekerini bile alamazsın amına koy.
Ya şimdi
Ya siktir lo.
Bizi konuş.
Ya nasıl konuşayım amına koyayım ya? Benim kendimde var. Sen bunu iki yüze bize bağlayayım mı bağlamayayım mı?
Ne iki yüzü Bremen düz jantını alamazsın.
Ey baba diğer arabalara bakak o zaman.
Görmüşsün araba bu canavar amına la kurban.
Neyse neyse. Emre ama o sen ne diyorsun lan zaten ben anlamamışım. Bir şey dedin ha.
araba pek içime sinmedi ya.
Eee sizin mekan ha burada mıydı?
Yok koltuğa bakar mısın? Bak koltuğa. Grand Theft Auto neyin ya bir şeyler yapıyor ya.
Ula bu ayağımın altındaki nedir?
O, o ne amına koyayım?
Ne bileyim.
Neymiş lo?
Ula ne buldum ben burada?
O ne lo?
Ne oldu Bremen?
Ula kılıf buldum burada. Ula ne yapıyorsunuz siz bu aracın içinde?
Elleme la dayı, patlarız vallahi bir şeye dokunmayın ha.
Ay.
La biz Allah yolunda adamlarız. Bu ne lan? Ha?
Ne oğlum ne buldu amına koy?
E bak oraya ne bulmuşuz amına. Biz nereye gidelim amına?
Ula bu arabanın içinde bu ya- yapılır mı?
Hayır Bremen. Ne var ki?
Ha, nasıl söyleyeyim la?
Tövbe estağfirullah ve
Ya sizin galeri nerede kardeş?
Ha bu ya.
Ha?
daha demin işte geri dön, geri dön, geri gel.
Ha, ha bu aracın yarı fiyatına vereceksin artık. Baksana araç namussuz olmuştur.
Bu nedir lo?
La o nedir amına koyayım?
Tövbe estağfurullah. Oğlum oğlum camdan aşağı at. Yanlışlıkla dün akşam neyse arabada uyumuştum.
Aa, oo.
Geri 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 sen sağa çek ben götüreyim.
Yok amına koyayım ben süreceğim, hoşuma gitti araba. Zaten içinden geçmiş sana amına. Arkaya oturamam, oraya da oturamam.
Mert bu araba cünüptür kardeş.
Olabilir. Nereden baba? Sol sağ sol sağ.
Sol sola dön sola dön.
Sol sol sol. Sağa dön, sola dön. Sol. Buradan yine sol.
Mekanı unuttum amına koyayım.
Eee.
Sol.
Dur hele. La bunun gazı niye?
Sağ.
Amına koyayım amına koyayım.
Oo!
La o a.
Aman kardeşim.
Vay bacının amına.
Sen süreceğin
Patron iyi.
Va- vallahi ben yapmadım.
araba amına koyayım.
Amına koyayım ambulans.
<laughs>
Vallahi ben yapmadım ha, direksiyonda şu vardı.
Murat ambulans çağır çabuk.
Ulan Derno.
Adama bak bir yaşıyor mu?
Lan.
Ambulansı çağırın.
Hele dur amına koyayım dur.
Polis
Telefon.
Ha bir şey ha bir şey diyeceğim.
yoktu.
Ee,
Ula anenimi görüyorum la. Aneni.
lan oğlum dur amına koyayım ya. Arayayım ben şimdi.
Abi ambulans
Alo.
Yavaş orospu yavaş.
kafa.
Lo hala gel buraya. Hele getir hadi.
Ula gacı ambulans ambulans hemşire yok muydu?
Patron bizim aracın olacak.
Ga- gacı doktor yok mu?
Parasını alacağım oğlum, sen sakin ol.
Ya sen hala derdine bak amına koyayım ya.
Ya.
Biz burada senin için uğraşıyoruz. Sen hala gacı macı diyorsun amına koyayım ya.
Ula arka koltukta o kondomu buldum ya, gaza geldim ama.
Ee,
İşte geliyor özel hareket amına koyayım.
Oturtun.
alın bunu bak benim kardeş alın.
Oturtun mu?
Açıl açıl açıl.
Doktor bey, doktor bey.
Doktor bey o nasıl bir laftır da?
Kaç milyar tutar?
Ya açılın açılın.
Buyurun beyefendi.
Açıl amına koyayım ya.
Beyefendi. Öncelikle M R'a falan sokmamız lazım.
Ona göre fatura alacağım da.
La ben sana diyeceğim
Hala para
Bir
şimdi, sen
boku yiyor
testleri
rahat ol.
hala.
yapalım hastaneye.
Hala para boku yiyor ya.
Hele gelsene benimle.
He.
Gel.
Gel hele gel Emo.
Hadi şey kuşası sen gel.
He. Senin içeride yerin vardır. Ne oluyor lan dışarıda?
Sen gel göstereceğim.
Aa, ezberçi mi? <laughs>
Evet estağfurullah.
<laughs> Hala olmuş ya, az bir çimen dedik yani.
Şimdi Bremen. Bak araba anası siktir sizin akla hala yaşıyor yani sıkıntı yok öyle değil.
Ha. Ha ha. Ha.
Diyelim ki abi masrafını ödeyin yani.
Ha senin araba iki yüzdü. Değil mi?
Kaç?
Ya iki yüz bin demedik mi baba?
Yok beş milyona satayım amına koyayım. Ne iki yüz oğlum, bir milyon iki yüz lira araç.
Lan bilmiyorum.
Beyefendi sizi çağırıyor arkadaşınız.
Beni mi?
Tek bırakmışsınız evet.
Aa biz ona geleceğiz geleceğiz.
Tamam ben, ben, ben giderim, ben giderim, ben giderim.
Lan oğlum beni burada bırakmam lan.
Sen sen dur, kırmızı şortlu sen dur.
Şey, bana mı? He, la baba.
Sen ha.
Tamam ödeyeceğim ama yani şimdi arabanın bu haline bakarsak arabanın eder iki yüz bin ha.
Ulan orası sen yapmışsın zaten, sanki ben vurdum gittim duvara.
La ağız, ağzını devşirip bin o ne orası amına koyayım. Arabanın freni bok.
Oğlum Erkan bunu sikeceğim.
La sen kime sikeceksin ha amına koyayım.
Patron, bence de öyle yapalım.
Oğlum bak tövbe estağfurullah, şimdi kafamı vuracağım duvara.
Sakin ol patron.
Lan oğlum bak yerimde duramıyorum ha. Şş. Kur'an'ıma yani ağzını burnunu.
Oğlum bak Kur'an sikerim seni öldürürüm ha.
Lan oğlum açılın lan.
Kur'an sikerim seni öldürürüm.
Açıl amına koyayım.
Doktor bey parayı alacaktır doktor.
Hala amo, amo, amo bana gel amo. Amo bu adamlar bizi yiyecek amo.
Kim yiyorlar mı amına koyayım?
Ha, iki yüz bin verim git dayı.
Ulan gözlüklü.
Konuş.
Arabanın parasını ver.
Kaç diyorsun?
Bir buçuk milyon.
Bir buçuk milyon?
Ha.
Kaç sıfırlı?
Alt, alt, kaç tane sıfır var la?
Ee,
Ben
Ha,
Ne diyor la bu?
sesler ki amına koyayım.
Altı herhalde patron.
hala üç tane sıfır var işte amına.
Alt, altı tane altı.
Ya ne attı amına?
Altı sıfır mı?
Altı tane.
evet evet altı.
Ha bilmiyorum.
Şş, bana bak lan kibar adam. Sen hele bir karışma araya. La oğlum adam. Ay mısın lan?
Ne oluyor amına?
Gözüne bir perde iner gibi oldu.
Hele kalk, hele kalk, hele kalk.
O perde şimdi inmesin ha, dur işimiz var.
Hele bir kalk oğlum ya burada biz.
Allah öyle para mı olur lan?
<laughs>
Oğlum sen araba iki buçuk milyon lira araba siktir lo.
Ya hele al şu arabayı tamam bak gel gel. Bunu verem sana ama. Üzerine de iki yüz milyon daha da vermem. iki yüz bin.
Sen, sen yok ben ne yapacağım bunu amına koyayım. Sen onun
Çok çok çok
Anlıyor
masrafını öde.
çok. iki yüz çok, yüz elli yüz elli yüz
Çakal teneke çakal ha. Bu araba iyidir ha.
elli. iki yüz elli.
Ha yüz elli verek amına koyayım. Bunu verek üstüne yüz elli.
Bremen bak.
Hadi anlaştık. Ver elini ver. Ay elini ver elini.
Olay elimi çek amına koyayım. Sen hemen masrafını öde siktir de amına koyayım. Sen ne anlatıyorsun?
Lan oğlum bak bize böyle postane iş hayırdır ha.
Sen bir şey yiysen.
Lan oğlum ne diyorsun amına koyayım?
Beyefendi gevşek gevşek konuşmayın.
Lan oğlum bu yerini yıkarım ha. Açın lan.
Sen ne diyorsun oğlum?
Şş, hayırdır oğlum he?
Ne diyorsun kardeş? Konuş.
Ne diyorsunuz oğlum?
Önce seni kırarım ha.
Bir kır bakayım. Nereye kırıyorsun kardeş sen he?
Oğlum gözlüğün var ya. Tövbe estağfurullah. Cuma gün var ya tövbe
Senin saçlarını çekerim. Gel la buraya.
Lan oğlum siz kimsiniz lan amına
Ne istem oğlum sen amına koyayım.
Ben.
koyayım ha? He? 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 Amısına koyduk amına seni.
Orası ya bu.
Amına gel lan.
Patron arkandayım. Bu çok
Amısına koyduğumun sen ha?
Bana vurma, adama vur, bana vurma, adama vur, bana vurma.
Ha? Ha? La peşto ha
orospu çocuğu.
Aa!
amına koyayım ha. A a amısına amısına a.
Orospu çocuğu.
Teno meno eco teni. <laughs> Ne amısına koyduğumun sen ha?
Amına koydum.
Vur lan vur lan.
Vurma peki ben patronla vur.
Lan patronunun amısına koyarım ha.
Orospu patron.
Şş. La Emo vur la.
Orospu.
Emo Emo. Zane bro ere.
Orospu çocuğu.
Amısına ha. A a. <laughs> Amına amına
Yaşamaz, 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 vur, vur.
Çocuğu.
amına. La Emo bu beni dövüyor amına. A.
Orospu çocuğu.
Amısına koyduğumun sen ha.
Patron.
Patronunun amına koyayım.
Önümü gördü.
Lan bu adam niye ölmüyor?
Aa, orospu.
Ha bu şey bak yedi.
Ben indirdim, ikisini indirdim, indir şunu lan.
Tamam tamam.
Amına koyayım. Ha?
Vurmayın.
Sikimi atar yapsanız oğlum.
Hele gö göte bak la.
Ha?
Göte bak la.
Amına.
Laga luga yapıyorlar la, şuna bak la.
Lan oğlum bak ağzım burnum kan oldu ama. Hayırdır amına koyayım. Ha? Lan oğlum bak.
Hani la gözlüğü kırıyordun la he.
Patron iyi misin? Patron.
Kapatacaksın oğlum bu dükkanı. Anlıyorsun?
Evet tamam. Kur'an kapatacağım.
He kapatma Kur'an'ıma var ya. Seni burada yaşatma.
Dükkanı kapatacaksın, arabayı da biz şimdi alıyoruz gidiyoruz, hadi bakayım.
Hadi bay.